İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince on iki ilde gerçekleştirilen Kıskaç üç operasyonlarında otuz sekiz şüphelinin yakalandığını açıkladı. Yerlikaya paylaşımında operasyonların detayına ilişkin bilgiler verdi. Paylaşımında örgütün sözde askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Konya merkezli İstanbul, Ankara, Kütahya ve Kahramanmaraş olmak üzere beş ilde gerçekleştirilen operasyonlarda yedi şüphelinin yakalandığını belirten Yerlikaya, örgütün güncel yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Hatay merkezli Çanakkale, İstanbul, İzmir, Ankara ve Konya olmak üzere altı ilde gerçekleştirilen operasyonlarda on yedi şüphelinin yakalandığını söyledi. Yerlikaya paylaşımının devamında örgütün sözde öğrenci yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları ve ankesörlük kontrollü telefonlarla iletişim kurdukları tespit edilen Ordu, İstanbul ve Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonlarda altı şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde Bank Asya'da hesap artırım kayıtları bulunan ve sosyal medya üzerinden FETÖ'nün propagandasını içeren paylaşımlar yaptığı tespit edilen şahısların yakalanmasına yönelik İzmir ve Konya'da gerçekleştirilen operasyonlarda altı şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde faaliyette bulunduğu tespit edilen Düzce, İstanbul ve Denizli olmak üzere üç ilde düzenlenen operasyonlarda yakalandığı ifadelerine yer verdi.